Hayatının baharındaydı daha. Üç yıl önce evlenmişti ama iddiaya göre evliliği boyunca eşinden sürekli şiddet görmüştü. İki akşam önce de annesini aradı, yardım çağırdı. Anne yetiş diyebildi ama annesi yetişemedi. İddiasına göre kızı beşinci kattan aşağı atıldı. Genç kadının ölümüyle ilgili dört şüpheli gözaltına alındı. Eşi ve kayınvalidesi tutuklandı. Sena Kiper Sıtacı'nın özel haberi.
Kızım beni aradı. Dedi anne bir yetiş.
Ama onun gücü kızını kurtarmaya yetmedi. Bir annenin daha yandı ciğeri. yirmi iki yaşındaki Gülistan Arslan. İddiaya göre eşi ve kayınvalidesi ölümüne sebep oldu.
Oradan balkondan attılar. Kızımı öldürdüler. Gülistan, Gülistan yavrum, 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 yavrum.
Bu kez adres Şanlıurfa. İddiaya göre Gülistan Arslan üç yıl önce evlendiği eşinden fiziksel ve psikolojik şiddet görüyordu. otuz Eylül akşamı evde yine tansiyon yükseldi. Çıkan tartışmaya Gülistan Arslan'ın kayınvalidesi de dahil oldu. Darp edilen genç kadın can havliyle annesini aradı.
Kızım beni aradı. Dedi anne bir yetiş. Zili çaldım, kapıyı açtım. Kapıyı açtığımdan bir içeride kızımı doyunca dövmüşlerdi. Kayın üstüme çullandı. Kayınanasından kaynım, damadım diye saldırdı. Kızımı linç etmişlerdi zaten. Kızım dedi annemi bırakın, annemi bırakın, feryat yapıyordu. Kızımı beni bıraktılar, kızıma saldırdılar.
Sonrası ise adeta kabustu. Anne Sultan Arslan'ın iddiasına göre kızı beşinci kattaki evinin balkonundan aşağı itildi.
Kızımı tuttular, oradan balkondan attılar. Kızımı öldürdüler. Ben Allah'tan isteyem kızımın kanı yerde kalmasın. Kızım sahipsizdir, babası yok, kızım yetimdir. Per perişan ettiler. Ben Allah'tan adalet isteyem. Ben kızımın kanı yerde kalmasın isteyem.
Olaydan sonra dört şüpheli gözaltına alındı. İkisi serbest bırakılırken genç kadının eşi ve kayınvalidesi tutuklandı.
Suç Ceza Hakimliği dosyada bulunan tanık ifadeleri e, ve kuvvetli suç şüphesinin varlığına istinaden tutuklama kararı vermiştir. Dosya henüz soruşturma aşamasındadır. E, savcılık makamının iddianameyi hazırlamasını bekliyoruz.
Yüreğimi yakmışlar. Evladımı benden almışlar. Gülistan, Gülistan yavrum, yavrum.
Gülistan Arslan'ın eşi ve ailesi ise yaşanan olayın cinayet değil intihar olduğunu iddia ediyor.